Adıyaman tüm tatları ve güzellikleriyle Ankara'ya taşındı. 4 gün boyunca başkentlilerin ziyaretine açılan Adıyaman Tanıtım Günlerine Meclis Başkanı Cemil Çiçek'in yanı sıra çok sayıda bakan ve milletvekili de katıldı.
2000 yıllık Cendere Köprüsü, Besni Üzümü, yöresel tatları ve Nemrut Dağı ile Adıyaman Ankara'ya taşındı.
Gittikleri her yerde Adıyaman'da ben davet de ediyorum. Baktıkları her yerde, ayak bastıkları her yerde farklı bir özellik, farklı bir güzellik bulacaklardır. İşte bugün biz Adıyaman'ı bu şekliyle Ankara'ya taşıdık. Ankara'dan da Türkiye'ye ve tüm dünyaya servis ediyoruz.
Atatürk Kültür Merkezi'nde düzenlenen Adıyaman Tanıtım Günlerine Meclis Başkanı Cemil Çiçek ve çok sayıda bakan katıldı. Halk oyunları gösterisiyle başlayan açılışın ardından Meclis Başkanı Cemil Çiçek ve beraberindeki bakanlar Adıyaman özgü ürünlerin sergilendiği standları gezdi. Tanıtım günlerinde Adıyaman özgü her şeyi bulmak mümkün. Hatta güneşin doğuş ve batışının en güzel izlendiği Nemrut Dağı dahi unutulmadı. Adıyaman deyince akla ilk Nemrut Dağı gelir. Adıyamanlar da başkent Ankara'da Adıyaman günlerinde tümülüsüyle, kral heykelleriyle küçük bir Nemrut Dağı oluşturdu. Tanıtım günlerinde yer alan Adıyaman'a özgü kıyafetler çok şey anlatıyor. Kıyafeti giyenin hangi köyden olduğu ya da zengin mi fakir mi olduğu dahi kıyafetlere bakılarak anlaşılabiliyor.
Kumaşı reel dokuma, kök boyama ve ipek kumaşlardan oluşuyor. Baş bağlama şekline göre her bebeğimizin farklı bir köyden olduğu, zengin mi, fakir mi, evli mi, bekar mı, kaç çocuğu olduğu, hangi aileden ve hangi aşiretten olduğu anlaşılıyor.
Ve dünya harikası yüzen adalar. Adıyaman'ın Çelikhan ilçesinde Baraj Gölü üzerinde yer alan ve her biri voleybol sahası büyüklüğünde olan onlarca yüzen ada maketleriyle Ankara'ya taşındı.
Yüzüyoruz, bir de bakıyoruz. Bir iki kilometre gitmişiz. Sonradan bağırıyoruz, telaşlanıyoruz. Kayık nerede, gelin bizi alın diyor.
Adıyaman'ın tek Yemeni ustası da Ankara'da el emeği ürünlerini sergiledi. Birbirinden güzel Yemeniler en çok da kadınların ilgisini çekti. Beğendiniz mi hanımefendi?
Ay çok güzel ya yavrum. Bizim dediği gibi eski kültürümüz, eski şeylerimiz harika şeyler ve daha sağlıklı. İnanır mısınız, ben şimdi giydiğim ayakkabıların hiçbirinden rahat değilim.
Peki bunları giyer misiniz siz?
Ya şöyle, burnu açık olsa giyerim.
Diyarbakır'da düzenlenen